Merhaba arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Bu bölümde Funko'nun karakterlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Pek çoğu film karakteri veya çizgi film karakterinden oluşuyor. İlk inceleyeceğimiz tabii ki de Jurassicpark olacak. mister D N A. Bakın kutu tasarımını şöyle göstereyim ben size. Bunlar şu anda Toys E Toys'da satılıyor arkadaşlar. Pek çok çeşidi bulabilirsiniz. Özellikle de geçmişe dönük olan çeşitler. Toys E Toys'a bekleriz Osman Bey şubesine. Bunları oradan aldım. Bakın kutular böyle bu şekilde. Evet, heyecanla açıyoruz. Bakın açılışı çok basit. Öyle Hot Wheels'ın kutularını parçalamaya benzemiyor. Evet. Bu D N A'yı hatırlarsınız. Dinozorların oluşumunu sağlayan D N A. İlk filmde vardı. Plastik tamamen. Eklemleri falan hareket etmiyor arkadaşlar. Sabit. Şu şekilde. Evet. İlki buydu. Bakın arkasındaki diğer figürler. Alan Grant, John Hammond, Ian Malcolm, Tyrannosaurus Rex, Velociraptor, Dilophosaurus ve Dennis Nedry. Bunlar şu anda firmamızda maalesef ki yok. Sadece bu vardı, o yüzden bunu alabildim. Gördüğünüz gibi. İkincisi Fast and Furious'taki Jacob Toretto. Bakın bir de Dom Toretto var ama o da yoktu elimizde. O yüzden ben de diğer Toretto'yu getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Tasarımları çok değişik arkadaşlar. Yani güzel tasarım yapmışlar.
Funko şu son yıllarda özellikle adından bahsettirmeye başladı Türkiye'de. Bakın koca kafalı Toretto. Biraz da sinirli bakıyor abimiz. Sanki Pepe'yi anımsatmıyor mu? Pepe, Pepe çok üzülüyor. Keşke Pepe de olsaydı be. Onu da incelerdik. Sanki biraz kızdı kendisine Pepe dedim diye. Plastik ama sert plastik arkadaşlar. Bakın bunun kafası dönüyor bir tek. Başka herhangi bir yere dönmüyor. Bunda var mı dönen bir yer? Yok. Evet. Arkadaş yerinde duracak mı? Durdu. Ya ne kadar çok motor geçti buradan bugün ya. Sabahın erken saatlerinde uyandım arkadaşlar videoyu çekmek için. Çünkü öğlen işe gideceğim. Diğer bir karakterimiz yine Marvel'a ait Spiderman. Bakın Special Edition. Burada bir de Special Edition olan bu vardı. Jurassic Park'taki mister D N A. Bakın burada yazar. Bu özel seri, özel üretim yani. Diğerinde yok. Fast and Furious'ta. Şimdi bunu açacağız ama açmadan önce şuradan bir bakalım daha neler varmış. Spiderman, Doktor Octopus, Black Cat, Hobgoblin ve Madame Web serideki diğer karakterler. Ama ben en güzelini aldım. Spiderman'i arkadaşlar. Size söylemiştim. Karakterlere değer vereceğim kanalımda diye. Ve dediğimi yapıyorum arkadaşlar. Aa, bu daha güzel. Bakın bunun galiba kafa evet yayla. Şöyle arada delirebilir. Şu an ağ atacak pozisyonunu yaratmışlar. Bakın arkası böyle bu şekilde. Spider-Man'in işareti var. Kaslı bir bacak, kaslı bir popo yapmışlar. Her yeri kaslı, kas fışkırıyor. Ayağın altında Marvel yazılı. Spiderman gayet başarılı. Bu arada Toretto'ya bakalım. Altında var mı bir şeyler? Şurada yazılı bir şeyler ama bunun da kafası dönüyordu. Sende bir şey yazıyor mu? G beş yazılı sadece. Ya bunu çok basit yapmışlar ya.
Evet. Arkadaşlar, şimdi Grogu'yu açalım. Starwars karakteri. Pembiş bir Grogu. Bakın setteki diğer figürler. Dördü de var. Ama tabi bizde olan sadece Grogu diye hatırlıyorum. Tam emin olamadım. Bakın bunun kutu biraz daha uzun. Seni kepçe kulaklı. Bakın bunun da kafa yaylı. Oynuyor. Çok uzun kulakları var. Şurada bir tane ben yapmışlar. Detayını yapmışlar yani. Ya bırak da yapsınlar değil mi? Fiyatlarını soracak olursanız bunların fiyatları dört yüz elli liradan başlıyor arkadaşlar. altı yüz liraya kadar çıkıyor. Funko'ların fiyatı biraz yüksektir ama bunlar koleksiyoner değeri taşıyan ürünler olduğu için fiyatlar böyle. Bakın iki bin yirmi bire ait Made in Vietnam. Vietnam'da üretilmiş. Lucasfilm Limited yazılı. Plastiği falan gayet güzel. Kafası sağa sola dönüyor. Bir de konuşsaydı keşke. Bakın herhalde bir de burada kurabiye yiyor. Kalp şeklinde. Çok da pembiş. Sıradaki Aslan Kral'daki Simba. Simba'yı bilirsiniz. Bakın bunun arkasındaki diğer karakterler. Simba'dan sonra Scar, Timon, Pumba ve Rafiki varmış. Bu da başarılı. Bakın kodu da bunun beş yüz kırk yedi. Hepsinin kodu yazılıdır kutularında. Bakın bu çok tatlı. Sen büyüyünce aslan mı olacaksın? Çok da sinirli bakıyor he. Bakmayın böyle sevimli gibi göründüğüne. Bunun bir tek kafa hareket ediyor. Sağa sola. Göz bebeklerini de keşke yapsalarmış. Gözleri böyle bir kahverengi yapmışlar. Bırakmışlar. Ama çok başarılı. Sıradaki karakterimiz The Flash. Bakın bundaki diğer karakterler. Killer, Frost, Bloodwork ve Goodspeed. Ama ana karakter Flash. Şok şok şok. Flash flash flash. Göksel Flash'ı açıyor.
Oh, gözlerimi aldı. Evet arkadaşlar, çok berbat bir espriydi değil mi? <laughs> Koca kafalı Flash. Bunların hepsinin kafası kocaman. Kendinden emin, sert bir bakışı var arkadaşlar. Bakın her an elektrik atabilir. Bunun da kafa hareket ediyor. Flash'ımızı da koyalım. Son iki karakter. Önce şunu açalım. Adventure Time'daki Jack the Dog arkadaşlar. Ha, bu şöyle açılıyor. Bakın bunu anahtarlık olarak taşıyabilirsiniz. Kulaklığını takmış aynı benim gibi. Ben de böyle büyük kulaklık takıyorum. Herhangi bir yere oynamıyor, dönmüyor. Sadece bu böyle oturmuş. Pizza yiyor herhalde. Bir şeyler yapıyor yani. Şurada pizza işareti var. Altı da böyle bu şekilde. Kuyruğu da dönmüyor. Çok da tatlı bir kuyruğu var. Küçücük. Evet. Ve yine aynı filmdeki Finn the Human. Şimdi Human'a bakıyoruz. Bak şöyle. Keşke başka bir karakter alsaydım ya. Ama bunun yapısı da başarılı. Bakın bu da aynı şekilde açılıyor. Oo, kanatları hareket ediyor mu bakalım. Yani sadece siz böyle hareket ettirebilirsiniz. Normalde hareket etmiyor. Sağa sola dönen bir yeri yok. Kılıcı da elinde. Çok sinirli. Ağzı da biraz yana kaymış. Bakın böyle bu şekilde. Aynı Jurassic Park'taki gibi bunun da standı. Şöyle yapalım. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi çok hoş. Çok beğendim hepsini. Evet, düzenledik. Ya bir yerinde dur ya.
Asacağım seni ha. Bakın arkadaşlar, hepsi birbirinden güzel. Toplam sekiz tane karakter inceledik. Bunlar mağazamızda satılıyor. Hatta mağazamızda ufak bir çekim yaptım. Onu da bir izleyelim. Daha hangi çeşitler var, onları da bir görün. Funko'nun karakterleri burada. Toys Toys Osman Bey şubesinde, mağazamızda. Bakın fiyatlar dört yüz elli T L, beş yüz, altı yüz değişiyor. Hepsi burada, bütün çeşitler. Sizi buraya bekliyoruz. Arayıp da bulamadığınız modelleri burada bulmanız mümkün. Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz gibi çeşitlerimiz o kadardı. Bir videonun da sonuna geldik. Bu bölümde de Funko'ları incelemiş olduk. Funko'lar hakkında çok fazla bir bilgiye sahip değildim. Sadece nasıl bir şey olduklarını size daha yakından göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.